اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار ومياه البحار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Sultan Derneği'nin hazırlamış olduğu Ümmet İçin Yaşama programına hoş geldiniz. Konuğumuz Sultan Derneği Fıkıh Kurulu üyesi Murat Akten Hoca Efendi. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Değerli hocam, e, memleketimiz büyük bir afeti atlattı.
Evet.
Allah Teala Celle Celaluhu bir daha böyle bir afeti ne memleketimize ne de dünyanın başka bir yerine göstermesin.
Amin.
Rabbim Celle Celaluhu afetlerden, yangınlardan, sellerden, bütün diğer e, semavi ve aradi afetlerden cümlemizi hıfz-ı himaye eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Bu vesileyle de Rabbim vefat edenlere rahmetiyle muamele eylesin. Hastalara da Rabbim acil şifaları ihsan eylesin.
İnşallah.
Yaralılara ve ümmetin başı sağ olsun.
İnşallah.
Rabbim Celle Celaluhu cümlemize sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Kıymetli hocam, e, sorularımız var.
Evet.
Depremle alakalı sorularımız var. Şimdi hem e, duyduklarımız hem de insanların bilgi sahibi olmasını istediğimiz bir takım sorular var. O soruların cevaplarını sizden alacağız inşallah.
İnşallah hocam.
E, birinci sorumuz şu şekilde. E, deprem ilahi bir ceza mıdır? Kader midir, değil midir? Bu çok sosyal medyada da gündem olan bir şey. Bunun İslami bakış açısıyla nasıl e, söylenebilir, nasıl yorumlanabilir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle az önce ifade etmiş olduğunuz gibi gerçekten de ülkemiz asrın felaketi olarak nitelendirilebilecek büyük bir yıkımla karşı karşıya kaldı. Mevlamız Celle Celaluhu mislini ne ülkemize ne diğer ülkelerin hiçbirine göstermesin.
Amin.
Dediğiniz gibi tüm geçmişlerimize, ölenlerimize rahmetiyle muamele, hayatta kalan hem gönlü yaralı hem de bedeni yaralı olan kardeşlerimize yakınlarını kaybettiğinden dolayı bunları da tez zamanda hem gönül şifası hem beden şifası ihsan eylesin.
Evet. Amin.
Sormuş olduğunuz suale gelince, Biz müminler olarak şu inanca sahibiz. Yeryüzünde hiçbir eylem, hiçbir fiil, bunu büyük depremden küçücük bir yaprağın kıpırdamasına kadar genişletebiliriz bu sahayı. Hiçbir şey Mevlamız Celle Celaluhu'nun izin ve iradesi olmaksızın meydana gelmez.
Evet.
Mevlamızın Celle Celaluhu buyurduğu gibi İnna halakna külle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kader, bir plan, bir ölçü dairesinde yarattık. Evet, deprem Mevlamız Celle Celaluhu'nun izin ve iradesiyle olmuş bir şeydir. Mevlamız Celle Celaluhu bu dünyayı ezel iradesiyle yarattığı zaman içinde depreme neden olan fay hatları, işte gazlar, gazların sıkışması, tabakaların asırlar sonra hareket etmesi, içindeki şişkinlik, jeoloji mühendislerimizin dediğine ve açıklamasına binaen konuşuyoruz. Tüm bunların her biri sünnetullah dediğimiz Allah Celle Celaluhu'nun yaratma fiiliyatı üzerine vaki olmuş şeylerdir. Fakat muhterem hocam, deprem vaki olma itibariyle her ne kadar ilahi kader ekseninde ve boyutunda incelenmiş olsa bile depremden vaki olan can kaybının tamamını kaderle ilintilendirmek bu işteki canileri, bu işteki suçluları tamamen görmezden gelmektir. Ülkemiz mesela baktığımız zaman biz bu coğrafyalarda sadece Osmanlı'yla var olmuş bir devlet değiliz. Selçuklu döneminde de bu coğrafyadayız. Yani ecdadımız bu coğrafyayı çok iyi tanıyor. Bundan maksadımız, çok iyi tanımaktan maksadımız, çok evvel zamanlarda fethettik, buranın maliki olduk anlamında değil. Tarihimiz şu coğrafyada geçirmiş olduğumuz depremlerle dolu.
Evet.
Burada en büyük handikap ve yanlış, ülkemizin bir deprem ülkesi olduğunu bildiğimiz halde depreme dair tedbirler almayıp, binaların, yaşam alanlarının, iş merkezlerinin, ofislerin bina kurallarına ve deprem kurallarına karşı yapılmaması işte bu kader planında değildir. O bizatihi hem önce kişinin Rabbine karşı olan ihaneti, bu işte yanlış yapan müteahhitler veyahut da müsebbipler hakkında konuşuyorum.
Tabii.
Veyahut da kişinin kendi kardeşine ve devletine karşı olan ihaneti. Hep beraber haberleri izledik. Bu arada deprem bölgesine de gittik en evvel saatte. Yani oraya biz vardığımız zaman depremin henüz yirminci saatlerine yaklaşmamıştık. O kadar erken gittik. Tabii yol şartları vesaire çok zordu. Buna rağmen Allah'ın nasip eyledi, ulaştık yere. İnanın bölgede gördüğümüz en büyük içler acısı olan durum orada maalesef illegal fiiliyatların oluşması.
Müteahhit işçiliğini adam akıllı yapmıyor. Oturan halk kentsel dönüşümüne müdahale etmiyor. Bu gibi durumların tamamında olayı sadece Mevlamızın kader sistemine bağlamak kişinin kulluk bilincini tam olarak bilmemesidir. Dolayısıyla diğer bir ifadeyle evet deprem bildiğimiz gibi her fiilin olduğu gibi şu an konuşmamızdan tutun, namazlarımızı kılmamız, gündelik olaylarımız, tüm bunların her birinde nasıl ki Rabbimiz Celle Celaluhu'nun yaratım gücü var, kader planı var. Evet o açıdan deprem bir kader planıdır ama deprem içindeki can kayıpları, deprem içindeki ihmaller, deprem içindeki yanlışlar, bunu Mevlamızın kaderiyle endekslemek çok yanlıştır ve yersizdir.
Evet. Doğru söylüyorsunuz hocam, Allah razı olsun. Yani yani tabii ki <clears throat> dünyada olan her şey yok olup gidecek. Yani hiçbir şey baki değil.
Küllü men aleyhâ fân.
Evet, yani fani olacak.
Her şey fani olacaktır, yok olacaktır.
Ama yani şimdi e, eğer biz de sizin de söylemiş olduğunuz gibi yani müteahhitler vesaire yani bu işi yapan kimseler eğer planına uygun yapmazsa, kuralına uygun yapmazsa, yıkılırsa da zaten e, en büyük kabahati kendileri işlemiş olur. Bir de hocam ben bir şey merak ediyorum. Şimdi insanlar, şimdi biz hep e, Adem babamızdan e, bizim öğrendiğimiz bir şey var.
Buyurun.
Mesela Habil Ka, e, Kabil'i ne yapıyor? E, Kabil Habil'i öldürüyor, affedersiniz, evet.
Kabil Habil'i öldürüyor.
Şimdi diyoruz ki bundan sonra gelecek olan bütün e, ölümlerden aynı zamanda e, yani işlenen suçların vebali Kabil'in sırtına biniyor. Yanlış mı söylüyorum hocam?
Evet.
Çünkü
Bu konu hakkında hatta Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Men senne sünneten haseneten felehu sevabuha. Kim şu dünya hayatında sosyolojik planda güzel bir fiil yapar, o fiili de diğer müminler örnek alır, hayatına devam ettirirse, o ilk yapıp yayılmasına sebep olan kişi onların aldığı misliyle sevabı ve güzelliği alır.
evet. Evet.
Men senne sünneten seyyiyeten felehu ikabuha. Kim de yanlış bir iş yapar, fesadın yeryüzünde yayılmasına sebep olur, o işin ilk faili olursa, o işin en son yapan kişisinin aldığı ayıplamayı, günahı ilk kişi de alır.
Evet, şimdi ben şey diyecektim hocam, Allah razı olsun. Ee, yani eksik işini eksik yaptığı için diyelim ki nice nice e, binalar yıkıldı. Gerçi deprem çok şiddetliydi.
Deprem <clears throat> hem yüz ölçümü olarak e, inanın dünya üzerindeki işte e, San Francisco depremlerinden sonraki en büyük depremden bir tanesi.
Çok şiddetli.
O deprem Sebahattin Hocam, depremin vurduğu kanal otuz üç kilometre, hissedildiği bölge doksan yedi kilometre ötesi. Fakat bizim depremimiz dipten yedi kilometre yakından vuruyor, direkt karasal parçadan vuruyor ve işin sıkıntısı üç yüz kilometre boylam ve iki yüz kilometre enlemden bahsediyoruz. Bu kadar büyük bir alan. Yani tabiri caizse İngiltere'nin yüz ölçümüne hemen hemen yakın bir yer. Bu kadar büyük bir sahada bir deprem var.
Allah razı olsun devletimizden, devlet büyüklerimizden tüm ekipmanlarıyla her türlü yardımı, seferberliği orada yaptılar.
Evet.
S T K'larımız, ondan sonra diğer sivil toplum kuruluşlarımızın yanında ekstra e, siyasi kuruluşlarımız, halkımızın kendisi. Yani şu deprem bize sadece aslında can kayıplarını göstermedi. Can kayıplarının yanında milletimizin nedenli bir kadirşinas bir milleti, âli cenap bir millet olduğunu da gösterdi.
Elhamdülillah.
Hatta Fransız gazetecinin çok güzel bir anekdotu var bu konu hakkında. Deprem gözlemi için diyor Türkiye'ye geldiğim zaman deprem bölgelerinde şunu gördüm. Normal bir yerde bir afet olduğu zaman, Almanya'da biz bunun örneğini yaşadık. Geçen sene büyük bir sel felaketi oldu. kırk sekizinci saatin akabinde devlet birlikleri oraya gidebildi. Düşünün. Ben diyor sahada bayağı kaldım diyor. sekiz gün falan kalmış, ilk sekiz gün. <clears throat> O bölgede diyor şahit olduğum bir şey var. Hem diyor deprem bölgesinden normalde çıkışta trafiklerin olması lazımken biz deprem bölgesine giremedik.
Evet.
Yani insanlar akın akın. Hangi ilden olduğu fark etmeksizin, doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi hiç ayırt etmeksizin deprem bölgesine tek koldan girmeye çalışıyorlar. Artı burası çok önemli. Türkiye'deki tırların tamamının de frenleri alınmış gibi sanki. O hızla o şeyle gidiyorlar. Allah Celle Celaluhu bu yaraların sarılmasında en ufak dahi yardımı dokunan herkesi cennetiyle müşerref eylesin inşallah.
Amin, amin, amin.
Ve ülkemize bir daha böyle bir elem göstermesin. Buradan bizi izleyen kardeşlerimize söylüyoruz. İnanın deprem kader planındadır. Ama evlerinizin çürük olduğunu bildiğiniz halde o evde oturmanız veyahut da müteahhit kardeşlerimiz bizi izliyorlardır. Evleri deprem planının dışında yapmanız, kaçak işler yapmanız kader planında değildir. Bu büyük bir yıkımdır, büyük bir vebaldir. Yarın ahirette bunun cezasını ödeyemeyiz. Yıkım sadece Türkiye'den ve dünyadan ibaret kalmaz. Ahirette Mevlamıza karşı boynu bükük, kullara karşı mahcup oluruz. Mevlamız muhafaza eylesin.
Amin inşallah hocam. Hocam e, şimdi hani bu e, Habil Kabil meselesine geri dönecek olursak.
Evet.
Şimdi burada da mesela bir müteahhit diyelim veya bir bina yapan müteahhit olmasına gerek yok. Kendi, kimisi kendi kendisi yapıyor.
Kişi kendi de yapabilir.
Eğer gerçekten usulüne uygun yapmazsa <clears throat> ve bir deprem olursa ve yıkılırsa burada vefat edenlerden mesul müdür?
Az önce beyan etmiş olduğumuz gibi zaten kişi deprem ölçümlerine, <clears throat> beton numaralarına, demir bağlama şekillerine, demirin yivme, mesela yivli demir diyorlar iki bin sonrası şart getirilen yerde. Fakat biz deprem bölgesinde karşılaştığımız bir olay anlatayım. Ee, birçok enkazdan yaralı kaldırmak için uğraştık ama maalesef ölü aldıklarımız da çok fazla oldu. Çok acı tablolar var sahada.
Bakıyoruz üç senelik, dört senelik binalarda inanın demir ya kullanmamışlar, çok az anlamda kullanmışlar.
Allah Allah.
Ve ben Kahramanmaraş merkezden bahsediyorum. Merkez bölgede dört senelik, beş senelik binalarda iki bin senesi sonrası şart olmasına rağmen hocam yivli demir görmedik.
Allah.
Bunlar büyük sıkıntı. Kişi böyle yaptığı zaman o binada ölenlerin hakkına girmiş olur, kanına girmiş olur. Ve yarın ahirette mahcup olur, ahirette bunun vebalini öder. Mevlamız böyle olmaktan muhafaza eylesin.
Amin. Hocam diğer bir sorumuz var. Kul Rabbisine dargın olabilir mi?
Evet, bu maalesef son birkaç günden beri yayıldı. <clears throat> Çok üzücü bir soru. Mevlamız Celle Celaluhu bizleri bu aleme Sebahattin Hocam varlığını tanımak, ona iman etmek, ona hakkıyla teslim olmak için gönderdi. Mevlamız Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde İsra suresi elli sekizinci ayet-i kerime ve in min qaryetin minel kura illa nahnu muhlikuha yevmel kable yevmel kıyamete ev muazzibuha. Nice kariyeler, nice şehirler vardır ki biz kıyamet sabahından önce onları ya onlara yaptıkları hatalardan ötürü azap ederiz veya onları imtihan ederiz. Nice köyleri, kasabaları, şehirleri yok ederiz buyuruyor. Ve hemen bu ayet-i kerimenin misliyle de ve mâ esâbetküm min musibetin, size bir musibet isabet etmez illa kendi elinizden gelen şeylerle, kendi yanlışlarınızla, kendi hatalarınızla. Ve Mevlamız ve yafu an kesir, daha fazlasını hak etmiş olsanız bile çoğu yanlışınızı da af eder, onlara karşı bir ceza vermez buyuruyor. Buradan hareketle bir kul Mevla tarafından imtihan olunduğu zaman ona münasip olan, hem akide olarak hem de İslam hukukuna binaen ona münasip olan o imtihanda görevi olan şeyi yapmaktır.
Evet.
Kul Mevlasına dargın olması, kırgın olması, diğer bir ifadeyle Mevlasına küsmesi haddi değildir, yeri değildir, nimete nankörlüktür, Mevla'ya tam anlamıyla inanmamaktır.
Evet.
Nasıl izah edelim? Şu şekilde. Gündelik hayatta kırılma duygusu, darılma duygusu karşınızdaki kişinin size hak etmediğiniz bir fiili yaptığı zaman gerçekleşen, gelişen içsel bir durumdur.
Buna binaen kul deprem fiilinden sonra eğer Rabbine karşı kırık, devletine karşı da mahzun olursa burada en büyük yanlışı bir kere Mevlasına karşı yanlış bir fiili isnat etmekle yapar.
Evet. Yani ben hak etmedim.
Kırılman için Mevla'nın sana bir hata yapması lazım.
Evet.
Diğer bir tabirle Ya Rabbi hak etmediğim halde bir yanlışım, bir sebep olmadığı halde bana bunu veriyorsun demek iman dairesinde kişiyi tutamayabilir.
Tabii.
Allah muhafaza eylesin.
Hocam e, itiraz ediyor yani bir nevi. Şöyle.
Kesinlikle bir isyan kapısıdır bu. İsyana açılan bir bakış açısıdır.
Tabii. Hocam ona bakacak olursak şimdi inne eşedel belâ'l enbiya.
Felem aynen sümmel emsal felemsel.
He.
Peygamberlerden sonra diğer ümmetlere. İlaveten kullar şunu diyebilir. Peki darılmıyoruz, kırılmıyoruz ama gönlümüz mahzun. O ayrı bir nokta. Gönlümüzün mahzun olması Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bize karşı bu imtihanı vermesiyledir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oğlu İbrahim'i radıyallahu anh defnedeceği zaman gözlerinden damla damla yaşlar süzülüyor. Ve kendisi şöyle söylüyor. İbrahim, evladım, yanımızdan ayrılışına gönlümüz o kadar mahzun oldu ki. Bakın şu ifadenin tatlılığını, şu ifadenin hikmet boyutunu görebiliyor musunuz?
Ya.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ama şunu demedi. Ya Rabbi gönlüm kırıldı.
Haşa.
Bunu haşa nasıl diyebiliriz? İlaveten Mevlamız ayet-i kerimesinde وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Ey kullarım, sizleri mallarınızı kaybetmekle, evlatlarınızın vefat etmesiyle ve kıtlıkla imtihan edeceğiz. Bunun sonrasında da Mevlamız ne yapmamız gerektiğini kendi söylüyor. Febeşşiri sabiri.
Ya.
Sabredenleri müjdeleyin. Kırılın, darılın, bana karşı isyan edin demiyor.
Demiyor.
İsyan etmememiz için febeşşiri sabirin diyor. Ve hemen devamında kim o sabredenler? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Onlar öyle kullar ki onlara bir musibet geldiği zaman قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve اِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Yani ne demek bu? Bizi bu dünyaya hak etmediğimiz halde gönderen Rabbimiz burada karşılaştığımız her türlü zorlukları, her türlü başımıza gelen olayların yarın kıyamet günü cennetinde en güzel şekilde mükafatını verecek olan kişidir. Mevlamız bu açıdan bakmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Buradan Fahrettin Razi rahmetullahi aleyhin bir anekdotunu paylaşmak istiyorum. Bu ayet-i kerimeyi kendisi tefsir ederken diyor, büyük bir deprem oluyor. Kendisi Rey Bağdatlıdır zaten.
Evet.
O esnada diyor dışarıya çıktım. İnsanlar evlerinden tabir kullanıyor. Yangının içinden canlıların kaçtığı gibi kaçıyor. O kadar şiddetli bir sarsıntı ve yıkım var. Kimse diyor evlerine giremedi. Ve tam bu ayet-i kerimenin tefsirini yazarken kendisi Tefsir-i Kebir'inde Mefatihul Gayb isimli eserinde bunu söylüyor. Oraya e, ilgisi çekenler bakabilir. Daha sonra diyor beş ay altı ay geçti. İnsanları tekrardan hiçbir şey olmamışçasına eski hallerine dönmüş olarak gördüm.
Allah.
Bizim buradan çıkarmamız gereken Allah'a kırılmaktan ziyade, Mevla'ya darılmaktan ziyade Mevlamızın bizden nasıl yaşantı istediğini ve o yaşantının ne zaman sonlanacağı bilinmediği için her an iman teyakkuzu üzere kalabilmeye çalışmak olmalıdır.
Aynen. Aynen öyle.
Mevlam bu şekilde çalışabilmeyi hepimize nasip eylesin.
Amin.
Buradan yakınlarını kaybedenlere de bir şey demek istiyorum. Gönlünüz mahzun olabilir. Kaybımız büyük, kaybınız büyük. Tüm ailenizi kaybetmiş olabilirsiniz. Anneniz, babanız, kardeşiniz bir an gitmiş olabilir. İnanın bunları konuşurken şu an burada bizim tüylerimiz diken diken oluyor. Siz bunu yaşadınız. Bizatihi bunu kendi hayatınızda gördünüz bu acıyı. Tarif edilmeyecek bir olay. Fakat şunu düşünün. O kardeşlerinizin tamamı inşallah Peygamberimizin tarifiyle şehit olarak gittiler.
İnşallah.
İmanlarını muhafaza ederek inşallah şehit olarak gitmişlerdir. Şu dünya hayatında belki yaşasalardı yanlış yapabileceklerdi. Hata edebileceklerdi. Ve unutmayın ki şu dünyada evlerinizin yıkımını, bakın ki devletimiz nasıl üstleniyor. Müminler sizi aç bırakmamanız için, susuz bırakmamak için, açta açıkta kalmamanız için nasıl seferberlik veriyor? Kullar ki bunu yapıyor. Bir de Mevlamızın ahirette size vereceğini, ihsan edeceğini düşünün.
İkramlarını ya.
İkramlarını düşünün. Onun için gönlünüz Mevlamıza karşı kırılmasın, mahzun olmasın. Ondan rahmet kanadını beklesin. Ona her daim yönelmeyi nasip eylesin inşallah.
Allah razı olsun kıymetli hocam. Hocam bir diğer sorumuz. E, şimdi ecdadımız depremlere karşı nasıl tedbirler almıştır? Yani bu süreci nasıl değerlendirmişler ve nasıl bir e, fiiliyata sokmuşlardır?
Bu e, güzel bir soru. Sebahattin Hocam, özellikle üstünde yaşadığımız hem maddi olarak hem de manevi olarak çok büyük bir şehir olarak İstanbul'umuz geçmiş dönem itibariyle on tane büyük deprem atlatmıştır.
on tane.
on tane büyük deprem. Hatta bunlardan bir tanesine Küçük Kıyamet diye de isimlendirilir. bin beş yüz dokuz İstanbul depremi.
bin beş yüz dokuz İstanbul depreminde genellikle baktığımız zaman yaşam alanı, yani bin yedi yüzlerin sonuna bin sekiz yüzlerin başına kadar hep bugün bizim Avrupa diye, Avrupa yakası diye tarif ettiğimiz Fatih'in, işte Samatya'nın, Bebek'in o tarafları olduğu bölgelerde biraz daha vaki oluyor. Bahçeli Evler, Bakırköy vesaire. Bu taraf Sultanbeyli olsun, Beykoz olsun, ee, Anadolu yakasında çok büyük bir deprem yok. Çünkü buralar özellikle Sultanbeyli Kurtuluş Savaşı'nda e, odun tedariği yapılan bir alan. Yani tam bir yaşantının olmadığı bir yer. Bu taraf itibariyle İstanbul depreminde burası yok. Mevlamız hiçbir zamana koymasın. Sadece bir Gölcük depreminde burayı biz görmekteyiz.
Amin.
bin beş yüz dokuz Büyük İstanbul depreminde şehirde adeta her dört evden birinin yıkıldığı söyleniyor. O dönem itibariyle tarihi kaynaklarımıza ve vakanüvislerin nakillerine baktığımız zaman ve e, hatta burada e, resmi rakamları veriyoruz.
Subhanallah.
on üç bin kişinin vefat ettiğinden bahsediyoruz. on üç bin kişinin. bin beş yüz dokuz İstanbul depremi. Hatta öyle oluyor ki Topkapı Sarayı'nın has odası da çöktüğü için Sultan kendi etbaıyla birlikte bir hafta önce e, sarayın bahçesine kurulan çadırda ikame ediyor. Akabinde Edirne'deki yazlık sarayına gitmek durumunda kalıyor. Ve ecdadımız ciddi bir e, cansiperhane bir şekilde çalışma gösterip o zaman bin beş yüz dokuz henüz itfaiye teşkilatı bile kurulmamış.
Subhanallah.
Yani her şey halkın kendi özgüveniyle ve milletin yardımıyla yedi sekiz ay zarfında Topkapı Sarayı e, ve şehrin en önemli bölgeleri yeniden imara açılıyor. Açıldıktan sonra şehir yavaş yavaş kendini topluyor.
Hocam şunu söylemek istiyorum.
Diğer bir, buyurun,
Şimdi on üç bin büyük bir rakam.
çok büyük bir rakam.
Şimdi tabii ki insanlarımız şeyi, hocam şöyle belki şöyle gelebilir insanlara, yani bu büyük bir deprem ya.
Ve İstanbul merkezli konuşuyoruz sadece. Evet.
on üç bin rakam insanlara belki şey olarak az gelebilir. Hani on yedi Ağustos depreminde falan, ama o zaman İstanbul nüfusu zaten muhtemelen çok fazla olmadığı için on üç bin çok çok yüksek.
Şimdi efendim şöyle söyleyelim. Bu sadece İstanbul merkezinde ve ifademin başında da söyledim. İstanbul'un sadece Anadolu yakası değil Avrupa yakasında meydana gelen bir deprem. Ve o dönem itibariyle İstanbul'un nüfusu da üç yüz binlerde. Yani Osmanlı'yı konuşuyoruz, bin beş yüz dokuzu konuşuyoruz. Halk genel itibariyle köylerde ve Anadolu'da yaygın olmuş durumda.
Evet.
İstanbul'umuz şu an on altı milyon, on yedi milyon olabilir ama bu Cumhuriyet sonrası var olan bir şeydir.
Tabii, tabii, tabii.
Daha öncesinde herkes halktan, Anadolu'nun bağrından kopup geldik derler hatta.
Yani on üç bin sayı belki az gelebilir ama zaten nüfus zaten o zaman.
on üç bin çok ciddi bir sayı. Yani üç yüz bine nispetle on üç bin takdir edersiniz ki çok ciddi bir sayıdır.
Tabii.
İkincisi bin yedi yüz on dokuz, yine yirmi dört Kasım bin dokuz yüz, bin yedi yüz on dokuz yine İstanbul depremi. Hatta Mihrimah Sultan Camii Koca Mustafa Paşa medreselerinin dahi yıkıldığı söyleniyor. O kadar büyük bir deprem atlatılmış. Üçüncüsü bin yedi yüz altmış altı depremi Fatih Camii tamamen yıkılmış. Yani Fatih Camii tuğlalarına kadar, en aşağı sütunlarına kadar yıkıldı. Sultan Fatih'imizin yaptırdığı cennet mekanı Efendimiz. Buradan da ruhu tekrardan şad olsun. Onun fethettiği İstanbul'da yaşıyoruz.
Amin.
Allah o ve diğer büyüklerimiz hürmetine şehrimizi korusun, mamur eylesin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Bu dahi yıkılıyor. Ve bu depremlerde e, Rumeli'den otuz üç bin olmak, Anadolu'dan da otuz yedi bin gönüllü işçi olmak kaydıyla İstanbul'a özel ekip getirtiliyor ecdadımız tarafından. Her birine de o dönem itibariyle yetmiş kuruş ila yetmiş akçe arası, işte usta başlarından hamallarına kadar fiyat değişecektir. İşçiler tutulup şehir tamamen imar ediliyor. Bu depremde bin sekiz yüz doksan dörtte bir deprem oluyor. Kapalı çarşı, bugün gezip içerisinde her türlü ihtiyacımızı karşıladığımız bu çarşı tamamen yıkılıyor. Yeniden imar ediliyor. Yani baktığımız zaman Sebahattin Hocam, ondan sonra Cumhuriyet dönemi bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi otuz üç bin kişi kaybettik. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz kırk Ladik depremi beş bin kişi kaybettik. Bakın Samsun Ladik'te. Sadece o bölgede. Yani ülkemiz tamamıyla bir deprem bölgesi.
Evet.
İlaveten bin dokuz yüz yetmiş dört Van Muradiye depremi, orada da yedi yüz sekiz yüz insanımızı kaybettik. İlaveten bin dokuz yüz doksan dokuz ülkemizin e, gerçekleştirmiş olduğu Gölcük depremi.
Evet. Gölcük'te.
Yani zaten anlatmaya gerek yok, büyük bir olay. Mevlamız Celle Celaluhu en sonunda işte altı Şubat iki bin yirmi üç e, şura depremi diyemiyoruz, komple Türkiye depremi diyoruz. Mevlamız böyle acılardan cemi cümlemizi muhafaza eylesin. Fakat burada demek istediğim bir şey var.
Amin.
Az önce de bunu söyledim. İstanbul depreminde gönüllü yetmiş bin kişinin gelip çalıştığını, ücretini aldığını söylüyoruz. Fakat Mevlam milletimizden çok razı olsun. Burada yetmiş bin kişi gelmedi. seksen dört milyon kişiydi. Depremden bedenen etkilenen on üç milyon kişi olabilir. Ama depremden gönlü etkilenen, şuuru etkilenen bir seksen dört milyon var. Mevlamız cemi cümlemizin yaralarını tez elden sarmayı nasip eylesin.
Amin.
Her kardeşimiz, her depremi yaşayan, bedenen olabilir, fikren olabilir, ruhen olabilir, yakınlarını kaybedenler olabilir. Hem sahada hem diğer bilatlarda ahkamını en iyi şekilde yaşamayı nasip eylesin. Ve bizleri Mevlamız ölüm gerçeği bize geldiği zaman istediği, arzu ettiği şekilde bir kul olarak katına varabilmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin.
Rabbim sizlerden de razı olsun. Buradan bizi duyan kardeşlerimize, işiten kardeşlerimize de bu konuşmalarımız nebzeten bir gönül rahatlaması, bir şifa olsun inşallah.
Allah razı olsun kıymetli hocam benim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Rabbim tekrardan böyle büyük bir afeti memleketimizde bizlere göstermesin inşallah.
Amin.
Programımızın sonuna geldik.
Evet.
Ee, kıymetli kardeşlerim, Sultan Derneği'nin faaliyetleriyle alakalı, hizmetleriyle alakalı malumat almak isterseniz bizleri telefon numaralarımızdan arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi altmış yedi altmış yedi, sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi altmış yedi altmış yedi. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz altı yüz otuz üç sıfır altı on yedi, sıfır beş yüz altı yüz otuz üç sıfır altı on yedi, sultander nokta com. Buradan da bizlere ulaşıp hem hizmetlerimizi hem faaliyetlerimizi görebilirsiniz. Sadece e, biz e, ilmi tedrisatla uğraşmıyoruz. Aynı zamanda e, herhangi bir yerde bir problem olursa, bir sıkıntı olursa, bak Allah göstermesin bir daha da bu afet oldu. Oraya gittik. Orada aşevimiz var. üç bin kişilik aşevimiz şu an hali hazırda devam ediyor. Ve sonuna kadar da Allah nasip kısmet ederse oradaki o e, mevcut sıkıntılar ortadan kalkıncaya kadar da orada devam edecek. E, bununla alakalı Sultan Derneği'nin faaliyetlerini öğrenmek istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Rabbim Celle Celaluhu bizi dinleyen, izleyen kardeşlerimizden de razı olsun. Rabbim sizleri, sevdiklerinizi, aile efradınızı depremlerden, yerlerden, yangınlardan, sellerden, cümle afetlerden korusun, muhafaza eylesin.
Amin.
Allah Teala Celle Celaluhu rızasına uygun bir hayat yaşamaya hem sizi hem de bizi, cümlemizi muvaffak eylesin inşallah.
Amin.
Tekrar başka bir programda görüşmek üzere sizleri Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار ومياه البحار.